Evet. Yine bir kaçağımız var. Kaçak sıcak suda. Evet daha önce bir video çekmiştik. Kaçağımız burada. Doğru kaynadığından sebep yarıldı. Hes pompası bile yetişmiyordu. Bunu yine akustik dinleme cihazı sayesinde bulduk. Bunlar Evet, sıcak sudan kaynaklanan boru yalanmaz. <laughs> evet, on aramını da yaptık. Bu tatlı şekilde müşterimize tekrardan geçmiş olsun.